İlkokul. Acaba öğretmen sözlü mü verecek ya? Sözlüğü hiç sevmem. Çok kolay değil. Hiç yapamıyorum. Dün de çalışamadım zaten.
Evet çocuklar, hazırlanın. Bugün sözlü yapacağız. Emircan, çık sıranın altından. İlk sen başlayacaksın.
Öğretmenim ben dün hiç çalışamadım. Çok zordu. Ortaokul başlıyor. Acaba yazılı sınav mı olacak? Ne yapacak öğretmen ya? Yazılı sınav olursa battım.
Hadi çocuklar, kağıt kalemlerinizi çıkarın. Bugün yazılı sınav yapacağız.
Yazılı sınav ne be? Lise başlasın. Acaba öğretmenden yine ne fırçalar yiyeceğim? Ne olacak lan bugün ya? Vallahi ki yine okula geldik. Öğretmenim aynı. Hocamızın ilkokuldan ortaokula kadar aynı. O çok kızıyor ya. Yine fırça yemeyeceğim herhalde. Bence yerim.
Evet çocuklar, artık lisedesiniz. Bundan sonra her şeye daha ciddi çalışacaksınız. Kaçmak yok, sıranın altına girmek yok. Çabuk, hem sözlü hem yazılı yapacağım. Kurtuluşunuz yok.
Aman Allah'ım. Onu.